Hadi el salla, Defne el salla.
El salla bakayım prenses.
Bunda da boyayabilirsin. Bunda boya. Çiz onu. Otur, otur. Otur babacığım. Hadi oğlum.
Bir tane
Sabahta seni arıyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Aa, merhaba. Buluştunuz gördün mü yan yana? Merhaba.
Böyle postmodern bir şeyler çıkar buradan yani. Çok güzel bir an yapmış.
Ya çocuklar gelecekler, tohum ekecekler. Bir ay sonra geldiklerinde tohum çimlenme alanı.
Değerli muhtarımız burada, tüm sevgili bucalarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli
Yerini belirleyerek ilk adımlarımızı attık. Hayalimiz olan bu projenin detaylarını Başkanım Tunç Başkan'a ilk götürdüğüm zaman göstermiş olduğu son derece olumlu ve makbul yaklaşımı şahsımı fazlasıyla umutlandırmıştı. Samimiyetle söylemek gerekirse projemiz çok kısa sürede kabul edilerek hayata geçmesi bizleri içten iç mutluluklar verdi. Çalışmaların başladığı ilk günden beri bugüne kadar tüm aşamalarını bizzat Tunç Başkanım kendisinin çalışmaları defalarca yerinde gördüğü her şeyin kusursuz ve eksiksiz olma, olmama, olması adına canla başla mücadele etmiştir. Bilgilerinize sunmak istiyorum. Değerli misafirlerimiz varsınız Sayın Tunç Başkanım. Bizlere nefes aldırabileceğimiz güzel bir yaşam alanı armağan ederek bizlere güç verdiniz.
Geldiğimiz iki bin on dokuz yılında Tunç Başkanım'la beraber Buca'da e, mahalleleri dolaşıyorduk ve bu Tunç Başkanımızın bize öncelikli olarak söylediği özellikle dezavantajlı mahalleler demişti. Ve bu dezavantajlı mahallelerde yapacağımız çalışmalar bizim için sosyal demokrat belediyeciliğin en önemli unsurlarından bir tanesi demişti. Ve bugün burada, bugün bu o sosyal demokrat belediyeciliğin en güzel örneklerinden bir tanesini görüyorum. Şu anda sağ tarafa baktığımda Sayın Tunç Başkan, onlar da buraya gelseler büyük ihtimalle buradaki park olacak. Ama burada çocuklar çok güzel eğleniyorlar.
Hayalini kurduğumuz bir şeydi. otuz beş yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin fidanlığı olarak kullanılan bir araziyi yaklaşık otuz dönüm burada yaşayan insanlarımızın nefes almaları için, onların gündelik hayatlarında mutlu olabilmeleri için hayal etmiştik. Çok şükür o hayal gerçekleşiyor ve bugün çocuklarımız, ailelerimiz huzurla, keyifle vakit geçirecekleri bir yere kavuşmuş oluyorlar. Emek veren bütün arkadaşlarıma, İzdoğa, İzenerji, Park Bahçeler Daire Başkanlığı, Yapı İşleri, Fen İşleri Daire Başkanlığı, İzbeton, İzdoğa, hepsine çok teşekkür ediyorum. Tüm elemanlarıma, tüm çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, adına yaşayan park diyoruz biz bunların. Çünkü kentlerde betona öyle sıkıştık ki doğadan uzaklaştık, doğadan koptuk. Çocuklarımız sütü Coca-Cola gibi fabrikada şişelenen bir şey zannediyor. Çileği ağaçta yetişen bitki zannediyor. Kısacası doğadan uzaklaştı çocuklarımız. İstiyoruz ki toprakla tekrar buluşsunlar, üretmekle, tarımla buluşsunlar, ekosistemi tanısınlar, arılarla tanışsınlar. Kısacası doğanın bir parçası olduklarını hatırlasınlar istiyoruz. Bu parkı o nedenle yaptık. Hedefimiz otuz beş. Şimdiye kadar Peynircioğlu, Flamingo Parkı, Behçet Uz Parkı, birçok yerde girişimlerimizi sürdürüyoruz. Olivero Güzelbahçe'de, Yelki'de, daha birçok var. Bunları da yapacağız. Bu şehirde kişi başı düşen yeşil alanı on altı metrekareden otuz metrekareye çıkartacağımıza söz vermiştik. O sözün gereğini yerine getiriyoruz. Sevgili kardeşlerim, Buca Belediye Başkanım teveccüh gösterdi sağ olsun. Burada yaptığımız çalışmalardan bahsetti. Ama benim bir şey ilave etmem lazım. İl Başkanımız teşrif etmiş. Başkanım hoş geldiniz. Çok memnun olduk. Bir şeyden daha bahsetmem lazım. Buca otuz ilçemiz içinde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük yatırımı yaptığı ilçedir. Neden? <laughs> Hatırladı başkan. <laughs> Evet, benim hatırlatmam lazım çünkü Buca metrosu İzmir tarihinin en büyük yatırımıdır sevgili kardeşlerim. En büyük yatırımıdır ve bir milyar doların üzerinde bir rakam ama daha önemlisi bu tamamen İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin öz gücüyle yapılan bir metrodur. Türkiye'de Kendi öz kaynaklarıyla metro yapan tek şehir İzmir'dir. O nedenle İzmirli olmakla gurur duyuyoruz. Hizmete, çalışmaya doymayacağız kardeşim. Yapacağımız çok iş var. Ama evet, orayı da cezaevini İzmir'in en güzel yeşil alanlarından biri yapacağız. Kafaya koyduk. Yapacağız, göreceksiniz. Ama en güzeli, en güzeli, ya ben on sene Seferihisar'da belediye başkanlığı yaptım. Hep muhalefetin belediyesiydik. dört sene İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorum. Gene muhalefetin belediyesiyiz. Ben iktidarın belediyesi olmak nedir çok iyi biliyorum. Hep de gıptayla bakmışımdır. Ama ilk defa biz de onu yaşayacağız inşallah. Sizlerden rica ediyorum, bize bunu yaşatın. Çünkü çok yakınız, bak onu söyleyeyim. Çok az kaldı. Bir hafta kaldı. Bunu yapacağız. Eğer bunu yaparsanız var ya, hani şu ana kadar şöyle söyleyeyim, bir yaptıysak Buca'ya, ona hazır olun kardeşim. Ona. Ona hazır olun. O kadar çok iş var ki yapmak istediğimiz, o kadar çok ki. Hele bu mahallelerde, Buca'nın ovasında o kadar çok ki. Tek tek yapacağız. Tek tek hayata geçireceğiz. Haftaya Buca metromuzun dev köstebeğinin yer altına girişi için ilk adımı atacağız. Dev köstebek, yer altından tünel kazacak olan, ben ona köstebek diyorum, T B M cihazı, üç tane birden girecek. İlkini de önümüzdeki hafta bütün parçaları yurt dışından geldi. Bu Buca metrosu var ya, o parası cepte olduğu için gününde bitecek. Hiç kuşkunuz olmasın. Hiç kuşkunuz olmasın. Gününde bitecek. Dünyanın en verimli, en feasible diyorlar, metro projesi Buca metrosu projesidir. Çünkü bizim sağladığımız finansman kaynağıyla dört sene içinde inşaat bitiyor. Geri ödeme başladığı andan itibaren de biz işletmeye açmış oluyoruz. Dolayısıyla kimsenin cebinden beş kuruş çıkmadan kendi kendini finanse edecek bir metrodur bu. Dört sene içinde de açmış olacağız. Buca Belediye Başkanım, Buca metrosunu atlamanın huzursuzluğu içinde daha neler yaptığımızı bana hatırlatıyor. Sağ olsun. Benim çok sevgili kardeşim, beraber çalışmaktan çok mutluyum. Hakikaten canla başla Buca'ya hizmet vermeye devam ediyoruz. Planlarımızın İmar planlarımızın sonuna geldi. Hazırladıkları planlar Büyükşehir'e aktarıldı. Böylece Buca'nın mahallelerindeki imar problemi de çok kısa bir süre içinde askıya çıkarak kesinleşecek. Böylece siz de önünüzü daha rahat görebilir hale geleceksiniz. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, bu güzel bahar gününde kalıcı baharlar yaşamak istiyoruz. Kalıcı baharlar. Çocuklarımızın gelecek on yıllarını kurtaracak, onların iş derdi olmadan, acaba iş bulabilecek miyim diye düşünmeden, sağlıkla, huzurla yaşayacakları, yurt dışına gitmenin lüks olmayacağı, böyle bir memleket inanın bana mümkün. Mümkün ve bir hafta kaldı. Tek bir şey rica ediyorum sizden. Tek bir şey. Çok rica ediyorum. Ne olur sandığa gidin ve oyunuza sahip çıkın. Oyunuza sahip çıkın. Göreceksiniz şahane bir memleket bizi bekliyor. Şahane, halkın iktidar olduğu bir memleket bizi bekliyor. Emeğin, alın terinin, namusun, dürüstlüğün, hakkın, hukukun, adaletin hakim olduğu bir memleket bizi bekliyor. Göreceksiniz, kazanacağız. Hepinizi çok seviyorum.